İstanbul'un çok yakınında Zerzavatçı köyüne götüreceğiz sizi. Kelebek çiftliği, mantar seralarının yanı sıra solucan üretim tesisleri bile kurulmuş köye. Bununla da akşam ajansını noktalamış olacağız. Hadi gidip bakalım efendim.
Benim dert çekmeye dermanım mı var aman, aman sürmelim aman.
Rahmetli babam 48'de gelmiş buraya. Ben 53 doğumluyum. 53 doğumluyum. Yani ben de 66 yaşındayım, buradayım yani. Burada doğdum. Burada büyüdük. Allah nasip ederse burada öleceğiz yani.
İstanbul'un hemen yanı başında Beykoz'un küçük ve şirin köyü Zerzavatçı köyü. Nüfusu sadece 1009 kişi. İsminden de anlaşılacağı gibi zerzavat ürünleri, yani doğal ve organik tarım ürünleri yetişiyor. Aynı zamanda da hayvancılık yine köyün değerine değer katıyor.
Ben Zerzavatçı Mahalle Muhtarı Emre Cankaya, ilk dönemim. Bu dönem seçildim. Köyümüz şirin bir köyümüzdür. 3 kilometrelik bir mesafedir baştan sona. 1948'li yıllarda Kastamonu Bozkurt ilçesinden buraya gelmişlerdir.
Köyümüz 280 hane civarında. Köyümüzün %80-85'i Kastamonulu. Örf adetlerini buraya taşımışlar Kastamonu'dan.
Peki hocam zor oluyor mu? Siz Rizelisiniz ve bu kadar Kastamonu'nun içinde.
Bizim için hiçbir şey zor değil. Yeter ki insan olsunlar, Müslüman olsunlar. Karşılıklı olarak şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. İnşallah yaşamayız.
İnsanlarımız geçimlerini tarım ve hayvancılıkla yapmaktadır. Kundura fabrikası, deri kundura, şişe cam, tekel fabrikası. Büyüklerimiz genelde hep orada çalışmıştır, köylülerimiz. Köyümüzde bir camimiz, bir kahvehanemiz, bir bakkalımız, bir de lokantamız bulunmaktadır. Onun haricinde cam atölyemiz, solucan gübremiz, kelebek çiftliğimiz bulunmaktadır. Mantar, aynı zamanda mantar çiftliğimiz de bulunmaktadır.
Kaşın çeymeli.
49 doğumluyum. Babam, dedem rahmetli. 45'lerde, 46'larda buraya gelmiş.
Burada büyüdük. Okulu burada okuduk. Ben buradan, biz buraya Mahmut Şevket'e bağlıdır burası. Biz buradan 4 kilometre, 5 kilometre yayan gittik geldik okula. İlkokulu bitirdik ancak o kadar. Başka bir şey yapamadık. Anladım. O şekilde böyle bu memlekette biz hayatımızı idame ettiriyoruz yani.
Trabzonluyum. Trabzon Akçaabatlıyım.
Trabzonlusunuz ama burada herkes Kastamonlu. Nasıl düştünüz bu Kastamonuların içine?
<laughs> Vallahi her savaşta bile Osmanlılar her zaman galip gelir. Biz de burada olmazsak buranın Osmanlısı biziz yani.
Trabzonlar her yerde var diyorsunuz.
Trabzonlar her yerde Osmanlı'dır.
Zerzavatçı köyünde hayvancılık da yine gelir kapısı olarak önemli yer tutuyor. Buradaki hayvanlar ahırlarda sabit küspe yemiyorlar. Doğal ortamlarında, dağda, bayırda hangi otu buluyorsa onu yiyor ve doğal ortamında yetiştiği için sütü de aynı o oranda lezzetli oluyor. Hatta çevre ilçelerden bile buraya et ve süt almaya gelenler oluyor.
Dağlarda, ormanlarda doğal olarak yetiştiriyoruz, otlatıyoruz. Yani fazla yem kullanmıyorum. Ondan sonra doğal otla.
Peki sütleri lezzetli oluyor mu? Biz hiç içmedik, bilmiyoruz.
Evet, evet. Evet, sütleri çok güzel, organiktir. Ondan sonra çok alanlar var bebeklerine falan içirmek için. Yani bu çiftlik hayvanı değil, dağda bayırda yetiştirdiğim kendi hayvanım.
İstanbul'da yaşayan ailelerin çocukları AVM'lerden kurtulsun, doğayı görsünler, doğanın içerisinde güzel bir gün geçirsinler ve kelebekler hakkında bilgi sahibi olsunlar isteyerek eşimle beraber böyle bir yer oluşturduk.
Zerzavatçılar köyü denince akıllara sadece tarım ve hayvancılık gelmesin. Türkiye'nin ilk kelebek çiftliği de yine Zerzavatçılar Köyü'nde kuruldu ve burada 20 tropikal tür yaşıyor.
Evet, buraya gelen minicik çocuklara onun eğitimini veriyoruz. Aynı arılar gibi bitkilerde, çiçekli bitkilerde tozlaşmayı sağlıyorlar. Yani bitkilerin üremesini sağlıyorlar. Dolayısıyla diğer canlıların beslenmesinde büyük rolleri var. Onun için mutlaka kelebekler olmalı ve yaşamalı diyoruz. Fakat son yıllarda insanoğlunun verdiği zararlar yüzünden sayıları gittikçe azalıyor. Bunun sebebi de işte tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar. Onları da öldürüyor, onları da zehirliyor. Ya da iklim değişiklikleri yine kelebeklerin neslini azaltan etkenlerden.
Evet, burada herkesin bir tavuk çiftliği olmasa da evinin önünde tavukları var galiba.
Evet, burada herkesin evinin bahçesinde kendi yumurtası organik olsun diye herkesin kendine ait tavukları var. Hani organik günlük yumurtamızı yiyelim diye.
Zerzavatçı köyünün öyle yüzlerce, binlerce yıllık bir tarihi yok. 70-80 yıllık bir köy. Kastamonu'dan gelmiş buraya vatandaşlar, göçmüşler ve buraları artık mekanları, köyleri olmuş. Kastamonu'yu sanki direkt buraya taşımış gibi köylüler. Bir tarafta fındık ağaçlarını görüyoruz. Diğer tarafta kara lahanalar var ve yine köylü kendine yetecek kadar biberini de bahçesine ekmiş. Adeta bir Kastamonu'nun ilçesinde gibiyiz. Bakıyoruz, fındık bağları da var. Birçok tarım aynen oradaki gibi devam ediyor burada da.
Evet, her ne kadar ticaret olmasa da kendi ihtiyaçlarımızı burada karşılayabiliyoruz. Fındığımız, kirazımız, incirimiz, dutumuz, işte kivimiz, aklına gelebilecek her türlü meyvemiz var. İncir ağaçlarımız, işte lahanalarımız, kıvırcıklarımız. Kendi ihtiyaçlarımızı kendi topraklarımızdan karşılayabiliyoruz.
Yani bir evin ihtiyacını siz bahçeden, doğal ortamdan alıyorsunuz.
Evet, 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 doğal ortamdan kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Mustafa abimiz bize mandalina ikram etti ama doğal mıdır değil midir?
Doğal.
Tarihini, hikayesini kendinden dinleyeceğiz.
Doğal.
Bize bunu ikram ettiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz de bunu nasıl büyütüyorsunuz?
Afiyet olsun. Bunu 5-6 sene oldu yani diktik. Artık verim yaptığı bir taraftan yiyoruz. Gelen dostlara ikram ediyoruz. Ya bu şekilde yani.
Ama satmıyorsunuz az galiba.
Yok yok, satmıyoruz, satmıyoruz.
Sadece kendinize yetecek.
2-3 ağaç var. Öyle gelen misafirlere falan ikram ediyoruz. Yiyoruz, içiyoruz işte.
Peki lezzetli midir?
Lezzetli, güzel, güzel.
Kefil misiniz? Ben yiyeceğim şimdi.
Buyurun, yiyin.
Mustafa amca gerçekten çok lezzetli. İstanbul'un içindekinden daha güzel en azından.
Herhalde yani herhangi bir katkı yok. Ne bileyim, hep her şeyi doğal yani.
Peki kaç yıl oldu bu köye geleli? Zerzavatçı köyü çok eski bir köy değil ama.
Şimdi rahmetli babam 48'de gelmiş buraya. Ben 53 doğumluyum. 53 doğumluyum. Yani ben de 66 yaşındayım, buradayım yani. Burada doğdum. Burada büyüdük. Allah nasip ederse burada öleceğiz yani.
Zerzavatçı köyünde geleneksel organik tarımın yanı sıra modern tarım da yapılıyor. Şu anda istiridye mantarı çiftliğindeyiz. Burada iklimlendirme ve rutubet, nem ortamı sağlanmış ve istiridye mantarları poşetten fırlamaya başlamış. Pazarda ise kilosu 20 ila 25 liraya kadar çıkıyor. Zerzavatçı köyünde bitkilerde, seralarda ve tarım ürünlerinde kullanılmak üzere bir de solucan çiftliği kurulmuş ve buradaki solucanlar İstanbul'un hatta Türkiye'nin dört bir yanına dağıtılıyor.